Herkese yeni bir bölümden daha merhaba. Göteborg zaferinden sonra şimdi Avrupa'da, Avrupa Ligi'nde ikinci maçımız Union Berlin için Berlin'deyiz. Harika bir maç bizi bekliyor. Bireysel önlemleri de alalım maç öncesinde. üç puanımız var Avrupa Ligi'nde. Şimdi bakalım buradan puan alabilecek miyiz? Ve maça geçelim artık. Takım konuşmamızı da yapalım. Onlar da bizim gibi beşli savunmayla oynuyor. Ancak biz orta sahayı biraz daha kalabalık tutuyoruz. Maç başladı. yirmi ikinci dakika. Geriden oyun kuruyorlar. Sağ kanada iyi bir bindirme yaptı. Orta şansı var. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Yükselemedi orada. Union Berlin'in oyuncu. VAR'a gitti. İzle-, izlenecek şimdi pozisyon. Bakalım penaltı çıkacak mı? Kafa topuna sıçrayamadı orada. Berlin'in oyuncu. Bakalım kararını verdi, geliyor. Ve penaltı diyor. Bizim için kötü bir karar. Topun başında Union Berlin'in oyuncu var ve gol atıyor. Juranovic. Josip Juranovic yirmi üçte bir sıfır öne geçirdi Union Berlin'i. Golün hemen ardından taç kullandık. Top onlarda kaldı yine derken biz de şu anda oyun kurmaya çalışıyoruz. Savunma arkasında Bernat şut dışarı. Harika bir pozisyon kaçırdık. Çok net bir pozisyon kaçırıyoruz.
Korner tekrardan tehlikeli oldu bizim için. Sağ taraftan yine tehlikeli geldiler. Geriye doğru çıkarttılar. Orta alanda küçük bir boşluk. Olmadı, atamadılar. İkinci yarıya geçeceğiz. İlk yarıda penaltıdan gol gelen golle bir sıfır mağlup kapattık. Şimdi sol kanattan yükleniyorlar. İçeriye girdiler. Tehlikeli geliyor. Şut şansı. Çok tehlikeli pozisyondu. Savuşturduk bu pozisyonu. Geriye çektiler. Dalga dalga yükleniyor Union Berlin. Savunmadan döndü. Tekrar onlarda. Ceza sahası yönü. Şut şansı arıyorlar. Sağ kanada. Bir şut dışarı. Korner. Kalecimiz kurtardı. yetmiş altıncı dakika yine yükleniyor Berlin. Top bizde kaldı. Şimdi kontratağa çıktık. Jan Bernat topu ileriye doğru taşıdı. Serbest vuruş. Artık çift forvete dönmenin zamanı geldi. Tuci'yi alıyoruz. Balson'un yanına koyduk. Derson da ortada. Pivot yapalım. Tuci bir doksan küsur boyu var. Başka ne yapabiliriz diye bakıyorum. Yorgun oyuncuları çıkartalım. Top rakipteyken defansif orta sahalarını biraz daha sıkıştıralım. Korneri kullandık. Uzaklaştırdılar. Yine bizde şut, yine korner. Tempoyu arttırdık biraz. sekseninci dakika. seksen altı oldu şimdi. Strain kontra atağa çıkıyoruz. Anderson var ileride. At bunu Anderson. Harika bir gol. Andre Anderson. Kontradan golü bulduk. seksen yedide Berlin deplasmanında golü buluyoruz. Harika bir maç oldu. Son dakika artık. Hakem de maçı bitirdi. Berlin'den puanla dönmeyi başarıyoruz. Zorlu bir deplasmandı. yüz elli bin euroyu kasaya koyduk. onuncu sıradayız. Galatasaray ve Beşiktaş'ta Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor bu sezon. Şimdi Ruzomberok lige döneceğiz.
Bu bölüm Slovan Bratislava derbisi de olacak. Deplasmanda bakalım derbide neler yapacağız. Şimdi Ruzomberok deplasmanındayız. Ligde oldukça rahat bir şekilde götürüyoruz işi, ancak Avrupa'da oldukça zorlanıyoruz. Ancak ne olursa olsun ligi kazanmamız lazım. Şimdi yine yükleniyoruz. İlk dakikadan dışarı gitti. Halson gole yaklaşıyor. Ruzomberok şimdi geriden oyun kuruyor. Derken araya girdik. Sağ taraf Tomic. Güzel yükleniyoruz. Ceza sahasına girdi. Bir kafa ve gol. Halson. Halson golü attı. Tomic'in asisti. Bir faul var orada. kırk birinci dakika. Free kick kullanacağız. Arka direğe doğru bir top. Savunma girdi araya. Şut dışarı gitti. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. İkinci yarıya geçeceğiz hemen. Top bizde. kırk yedinci dakika. Sağ kanattan yükleniyoruz. Bir verkaç. Arka direğe doğru orta, dışarı gidiyor. Ruzomberok yükleniyor şimdi. Sağ kanat. İyi çıktılar atağa. Arka direkte bomboş. Penaltı noktası üstünde buluşuyor. Sotelo. Juan Sanchez Sotelo golü atıyor. Durum bir bir. Yeniden yükleniyoruz. Korkeli, Tomic var. Arka direğe doğru penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor. Jan Bernat topun başında geldi ve gol atıyor. Yeniden öndeyiz. Galibiyet bizim için önemli. doksanıncı dakika artık. Ray Lopez yükleniyor. Sol kanattan Souček şut şansı var. Tekrardan çıkarttı. İçeriye doğru bir orta. Bir karambol ve gol. Andre Anderson. Anderson attı. üç bir yaptık ve doksanıncı dakikada rahatlıyoruz. Uzatmalar oynanıyor artık. Hakem de maçı bitirdi. üç bir galip geldik. Güzel bir galibiyet oldu.
altı hafta sakatlık var. Sıkıntı olabilir sakatlıklar bizim için. Hem Avrupa hem lig hem kupa. Da milli maç arasındayız. Bosna Hersekli orta saha oyuncumuz Kariç'i de satış listesine koyduk. Bedavaya almıştık. Bakalım teklif gelecek mi? İyi bir oyuncuymuş. Takip listemize ekleyelim. İyi bir savunmacı. Ve Harun Kariç'e teklif var. beş yüz elli bin euro. Bedavaya aldığımız bir oyuncuya beş yüz elliye satmak güzel. Ve oyuncu da kabul etti. yirmi dokuz Ocak'ta transfer gerçekleşecek. Onaylıyoruz. dört yüz yirmi beş bin euro da transfer bütçemize eklenecek. Harika bir gelir oldu kulüp için. Şimdi Zemplin maçına geçeceğiz. Lideriz. Ve bugün de taraftar günü olarak ilan edildi kulüp tarafından. Umarım taraftar günü de güzel geçer. Şampiyon olduk Avrupa Ligi'ne iki senedir gidiyoruz Avrupa kupalarına. Artık taraftarın da gelmesi lazım. Maç başladı. Kapıyoruz hemen topu. Haylas ile başladı maç. Tomic şimdi sağ kanattan güzel bir dribling. Orta açmadı. İçeri çıkarttı tekrar Tomic. Pas yapıyoruz. Rakip ceza sahası önünde. Yine Tomic'e geldi.
Şimdi yine Tomic sağ kanat. Orta fırsatı arıyor. Ortayı açtı. Bernat ve gol. Kısacık boyuyla hem de uzaktan kafayla golü attı. bir sıfır öndeyiz. Ray Lopez en iyi transferlerimizden birisi. Geriye doğru çıkarttı. Korkeli vuruyor direkten dışarı. Harika bir şut çıkarttı. Bir ara pası. Bernat vuruyor. Kaleciden döndü. Korzun Soçek'e çıkarttı. Tekrar Korzun şut çekti. Kaleciden döndü. Halson tamamlıyor iki sıfır. Offside da yok. Durum iki sıfır. yirmi ikinci dakika. Korner arka direğe doğru uzaklaştırdı savunma. Korzun'da top. Soçek. Yine bizde kaldı. Bernat'tan Ray Lopez'e şimdi. Ray Lopez içeri girdi. Şut şansı geri çıkarttı. Lopez'e gelen top golle sonuçlanıyor. Güzel bir gol oldu. Yeni istatistik ekranı da güncellemeden sonra ekranda daha ayrıntılı ve daha güzel. İlk yarıyı üç sıfır önde kapattık. Araya girdiler. Hızlı bir kontra atak. Ceza sahası yayına doğru şut. Savunmadan sekti. Hart'ın önünde kaldı. Kido Taylor Hart önünde kalan topu golle sonuçlandırdı. Serbest vuruşumuz savunmadan döndü. Uzaklaştırdılar. Ancak top yine bizde. Korzun şimdi sağ kanattan yükleniyor. İçeriye doğru çıkarttı. Yine Korzun. Savunma çok iyi araya girdi derken Halson'un önünde kalıyor top. Paslaşmamız golle sonuçlanıyor. dört bir oldu. seksen altıncı dakika. Zemplin yine dönmeye çalışıyor. Sol kanada açtılar oyunu. Giremedik araya orada. Kaptırıyoruz. Arka direkte bomboş Samuel golü attı. doksan artı dört. Bir uzun top yapıyoruz. Savunmada kaldı top. dört üç mü olacak acaba? Son dakikalar çok etkili. Zemplin'in oyuncu da kaldı. İçeriye doğru çıkarttı. Taça çıktı top. Kimseye dokunmadan gitti. Ve dört iki kazanıyoruz. Son dakikalar heyecanlı geçti. Bratislava da kendi sahasında kaybetmiş. beş puana çıktı böylece fark Bratislava ile ve şimdi de artık derbi zamanı Bratislava deplasmanına gideceğiz. Sonuç ne olursa olsun lider döneceğiz. beş puan fark var.
Savidis'te de bir sakatlık var. Sakatlıklar artmaya başladı sezonun ortası geldikçe. Öncesi konuşmamızı yaptık. Artık takımların sahaya gelmesini bekliyoruz. Maç başladı. otuz beşinci dakika. Çok sessiz sakin geçti maç. otuz beşinci dakikaya kadar derbi havası yok hiç. Şimdi sağ kanattan Tomic yükleniyor. İçeriye doğru orta gol. Korkeli. Durgun giden maçı canlandırdı. bir sıfır öndeyiz. İlk yarının son dakikaları, ev sahibi takım yükleniyor. Ortayı açtılar. Savunmamızı uzaklaştırdı. Sağ kanada ceza sahası yayına doğru şut şansı var. Dışarı gidiyor. Böylece ilk yarıda bir sıfır üstünlüğümüz de noktalandı. Hemen ikinci yarıya geçeceğiz. Serbest vuruşu kullandılar. Direkten dönüyor. Tekrardan direkten döndü. Bir karambol Medvedev. Karambolü iyi değerlendirdi. Golü attı. Duruma eşitlik geldi. Şimdi yükleniyoruz. Sol kanatta bir boşluk. Şut dışarı gidiyor. Çok az farkla dışarı gitti. Öne geçebilirdik. kırk sekizinci dakika. Yine yükleniyor Bratislava. İçeri girdiler. Çıkarttılar ve Marcelo atıyor. Yerden bir orta. Kalecinin çok rahat alabileceği bir top aslında ancak uzanamadı. iki bir. Mağlup durumdayız. altmış altıncı dakika. Bratislava serbest vuruş kullandı. Uzaklaştırdık. Sol kanattan ceza sahasına yerden şut şansı var. Sadilek. Lukas Sadilek golü atıyor. Çift forvete döndük. yetmişinci dakikadan sonra yüklenmeye başladık. Çok az farkla dışarı gitti. Köşe vuruşu. Tehlikeli geldik. Bizi umutlandıracak bir golü bulmamız lazım. Korneri kullandık. Kaleci uzaklaştırdı. Şut şansı dışarı gidiyor.
Uzatmalar. Son düdükte geliyor. Sezonun ilk mağlubiyetini derbide alıyoruz. Derbide mağlup olduk Slovan Bratislava'ya. Zaten işin güzelliği de burada. Bazen kazanacağız, bazen de kaybedeceğiz. Önümüzdeki maç, önümüzdeki bölüm daha doğrusu görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.